Merhaba Aslan.
Bak.
Ne oynuyorsunuz?
Bu. Kum alıyorum.
Kumlarla mı oynuyorsun?
Böyle kum alıyorum ben.
Evet, başka?
Ama nerede?
Aa! Süzgeçten mi geçiriyorsun kumları?
Ben bunu alacağım bunu.
Süper.
İsteyim.
Sen de arabayı, arabayı doldurabilirsin kumlarla. Aslan, arabanı kumlarla doldursana. Ne kadar büyük bir alan Aslan. Burada ne kadar çok araba var. Bu arabaları kullandın mı?
Hadi bak bak topu.
Aslan, Aslan, şunun içinden geçtin mi sen?
Evet,
Geç bakalım, nasıl geçebiliyor musun?
bak senin topunu da göster.
Hadi geç bakalım. Aradan bir merhaba desene bana.
Merhaba.
<laughs> Merhaba Aslan, nasılsın?
İyiyim.
Ezel, sen nasılsın?
İyiyim.
Merhaba Aslan. Çıkamıyorsun. Bravo. Şu arabaları bir kum doldur da göreyim. Şuradaki yeşil araba çok güzelmiş.
Wow.
Atmıyoruz değil mi?
Anasını bak.
Aslan, ben şuradaki arabaları çok beğendim ya. O arabayı kum doldurur musun? Baksana, kırmızı bir araba var orada. Ne buldun? Ne buldun?
Anne.
Çok güzel.
Bak bak bak.
Ezel, sen de oradan geçsene.
Anne ben bunu buldum.
Hadi bekliyorum sizi. Karşıdan geçin bakayım.
Bak. Anne.
Efendim?
Bak.
Aa! Aslan, oynamalısın onunla. Kazı yap bakalım. Belki bir şey çıkar.
Bak. Ben onu ben bu kum alayım.
Arabayı kumla doldurabilir misin? Bütün arabayı kumla doldurabilir misin Aslan? Hadi bakalım, görelim nasıl yapıyorsun. Wow. Hadi bakalım, o kadar çok kumla doldur ki oradaki yıldız görünmesin. Yıldızı oraya sakla. Başarabilir misin?
Baksana.
Çok fazla oldu. Kum biter mi acaba Aslan?
Bitmez.
Çok fazla kum var değil mi?
Aa, yıldız kaybolacak birazdan Aslan. So- sonra o kamyonu nereye götüreceksin?
Bursa. Eze, Eze Bursa.
Polise mi? Ezel polis mi oldu? Sen polis misin? Ezel hadi abine yardım et. Sen de bir kova al. Kovalarla doldur.
Güzel onunla değil bak.
Yapsın işte Aslan o da onunla. Bravo Aslan. Sen de bul, sen de bul.
Ona yok.
Kürek bul.
Ona yok tak.
Kayabilirsin. Aslan bravo.
Ana aksan.
Bütün kamyonu dolduruyor. Mavi görünüyor ama maviyi de kaldır.
Yok. Yürüme sonra.
Aslan kayboluyor.
Ama şimdi anne. Oh.
Evet bakayım, geç bakayım oradan geçebiliyor musun?
Ama.
Hadi arabayı sür bakalım sen. Kumda nasıl sürebiliyorsun? Çok zor olmalı.
Ama şimdi onu, onu buluyorum. Arabayı dolduracağım.
Hadi doldur bakalım Aslan. Aslan, yıldızı mı çıkarttın oradan?
Evet.
<gasps> Vay.
Çünkü ben arabayı dolduruyorum.
Peki doldur anneciğim. Çok ağır olacak bu araba. Kullanabilecek misin?
Evet, ben çok güçlüyüm.
Sen çok güçlüsün çünkü kahvaltını ettin değil mi Aslan?
Ha?
Bravo Aslan'a.
Bak bak.
Abini alkışla bakalım.
Bak.
Abini alkışlayasana Ezel. Bravo. Oh, ne yaptın ya?
Kızım. Kızım ben. Baksana anne.
Çok güzel. Bravo. Aslan orası bayağı yer aşağı doğru gitti yani.
Aa, topumu nereye bıraktın?
Topu mu? Topu sakla Aslan.
Bu da ama burada.
Araba orada Ezel. Aslan bu araba çok büyük ya. Dolacak mı sence?
Anne çok güzelmiş. Bana evden bana, bana da böyle.
Tamam anneciğim, tamam oğlum.
Tamam mı? Ama bu, bu ne?
Aslan kamyonu doldurmak üzere.
Anne topumu nereye koydum? Ama topumu sen su, suya koysana.
Ver, ver anneciğim. Ama bu sana ait bir top değil.
Anne oraya koy.
Tam buraya koydum.
Şimdi Ezel sen beni rahatsız etme. Şimdi evde ben yemek hazırlayacağım.
Hadi bakalım hazırla.
Önce yalnız bunu, bunu
Doldu aslancığım, o doldu doldu. Yeter artık, tam çok çalıştın. Hadi eve git de yemek yap.
Mama.
Onu.
Mama onu da.
Ne yapıyorsun Aslan?
Hayır.
Çay mı? Kime yapıyorsun çayı?
Özel de bana.
Teşekkür ederim. Gölgine yok mu? Ne kadar çok oyuncak var değil mi Aslan burada?
Evet. Anne topumu versene. Anne. Anne baba burada.
Baba havuzu mu?
Evet.
Evet anneciğim.
Anne öpeceğim.
Onu abin istiyor. Abine verir misin topunu?
Ne?
Abin istiyor. Topu verir misin abine? Topu.
Ya top.
Ezel. Abin topu bekliyor.
Dur bir dakika. Buyurun. Murat.
Abine abine at. Abin bekliyor.
Ben.
Çocuğun kıyamıyor artık. Hep abi abi
Ben kurtum. Ben kurtum.
Kurt musun?
Evet.
Hain kurt mu?
Evet.
Hayır. Evinizi başınıza yıkarım mı diyorsun?
Yıkamazsın ki benim evim taştan.
<laughs>
Benim evim taştan yıkamazsın.
Aa, aa.
Ya.
Ezel yapma. Ezel hayır. Ezel abi kızar.
Abi geliyor. Abi geliyor.
Vallahi kızar. Çok yanlış. Ezel hayır.
Geliyor.
Sen şurada, şuradan geç bakayım solucan yolu bak burada. Geç bakayım içinden geçebiliyor musun?
Tırtılın üstüne çık. İndi.
Ezel merhaba. Ezel altından geçsene onun.
Üstü bak niye altından geçiyor?
Hadi alttan gel de bana merhaba de. Aslan.
Bak bak bak.
Aslan nasılsın?
Anne ben yemek yapıyorum.
Neyse oğlum.
Kolay gelsin oğlum.
Bak bak.